Gün önceki story'imde size söz vermiştim. Henüz yapamadım. En çok ankette oyu alan 3 malzemeli irmik tatlımızı yapıyoruz. Tarifimizde irmik, süt ve şeker kullanıyoruz. Malzemelerinizi hazırlayın, hep birlikte tatlımızı yapalım. 3 malzemeli irmik tatlısı yapıyoruz. Tarifimizde 1 litre süt kullanacağız. Sütümüzü tenceremize ilave ediyoruz. Sütümüzün içerisine 1 su bardağı irmik, 1 su bardağı şeker ilave ediyoruz. Ve ocağa almadan tatlımızın malzemelerini şöyle bir karıştırıyoruz. Ve tatlımızı sunmak istediğimiz kaba şöyle boşaltıyoruz. Şimdi dikkatlice en üzerine koyduğumu ilk alarak şöyle dökmemeye çalışarak kağıtları tatlımın üzerinden alıyorum. Ve tatlımız buzdolabında da soğuduktan sonra servise hazır.